2,5 litrelik Hyundai D4CB veya 2,5 CRDi dizel motor 2001'den beri Kore'de monte ediliyor. Şirketleri inceleyin. 2008 ve 2009 yıllarında içten yanmalı motor garanti kapsamında değiştirildi, arızalı cıvatalar nedeniyle biyel kolu kırıldı. 2011'den sonra Common Rail Delphi'li motorlarda, yakıt pompası sıklıkla talaşlara neden oluyordu. NOZUL altında yanan pullar. Bu dizel motorun en ünlü arızası, enjektörlerin altındaki bakır rondelaların yanmasıdır, bu da motorun çok üzücü sonuçlarla hızlı kopmasına neden olur. Yağ gövdesi tıkalı. Böyle bir motorla ilgili bir diğer yaygın sorun, tıkanmış bir yağ alıcısıdır. Periyodik olarak kontrol edilmesi tavsiye edilir, aksi takdirde gömlekler beklenmedik bir şekilde dönebilir. Düşük devre ömrü. Gaz dağıtım mekanizması 3 zincirden oluşur ve en zayıfı yağ pompasını ve dengeleyicileri döndüren alttaki zincirdir. Kırıldığında ana zamanlama zinciri de genellikle kırılır. Diğer zayıf yönler krank mili gömlekleri, hidrolik kompansatörler, vakum kontrol sistemi ve turboşarjın geometrisindeki değişiklikler ile USR velfi en yüksek servis ömrüne sahip değildir. Üretici, motor ömrünün 250.000 km olduğunu iddia ediyor. Ancak genellikle 350.000 km yol kat ediyor.